Merhaba sevgili çocuklar. Kelimelere Yolculuk isimli proje çalışmalarına hoş geldiniz. Ben Zarife Yusuf Polat. Ben bir yazarım. Yazarlar ne yapar çocuklar? Evet, masal yazarlar, kitap yazarlar. Peki nasıl yazarlar? Haydi birlikte öğrenelim.
Öncelikle çocuklar, yazarlar gördüklerini, düşündüklerini, bilgilerini ve en önemlisi de hayallerini bir kağıda yazarlar. Sonra yazdıkları bu yazıları bir yayın evine götürürler. Yayın evi yazıların resimlendiği ve kitaba dönüştürmek için baskıya hazırlandığı yerdir. Yayın evinde çalışan çizerler bu yazıları boyalarını ve fırçalarını kullanarak resmederler. Masalda adı geçen kahramanların resimlerini çizerler. Bir yandan da yayın evinde çalışmakta olan editörler yazıları kontrol eder ve düzenler. Resimler ve yazılar grafik tasarım ekibi tarafından bilgisayar ortamına aktarılır, baskı için hazırlanır. Ardından hazırlanan bu çalışma matbaaya ulaştırılır. Matbaada bulunan büyük makineler kullanılarak yazılar ve resimler kağıtların üzerine baskı yapılarak çoğaltılır. Sonra sayfalar dağılmayacak şekilde yapıştırılarak birleştirilir, kitap haline gelir. Çalışmalar kitap haline geldikten sonra bir kamyona yüklenerek tekrar yayın evine ulaştırılır. Yayın evinde çalışan kişiler bu kitapları kitabevi, kırtasiye gibi yerlerde satışa sunarlar. Okurlar da kitapları oralardan temin ederler. Kitabın kapağında yazarın ismi yazar. Kitabı okuyan kişi şanslıysa yazar ile tanışıp kitabını imzalatabilir. İmzalanan bu kitap çok daha değerli bir hale gelir.
Kitap yazan kişilere yazar, kitap okuyan kişilere okur denir. Unutmayın çocuklar, yazar olabilmek için önce bol bol kitap okumak gerekir. 9 Türk, 4 yabancı ortak ve 150'den fazla öğrencinin katıldığı, bol bol kelime öğreneceğiniz ve hayal gücünüzü geliştireceğiniz Kelimelere Yolculuk Projesi gönülden destek verin. Sağlıkla, sevgiyle, hayallerle kalın. Hoşça kalın çocuklar.
Pelin öğretmen, "Herkes hazır mı?" diye seslendi. Sınıftaki tüm çocuklar heyecanla "Evet" diye cevap verdi. Haydi o zaman servis taşıtımıza binelim, Zooloji ve Doğa Müzesi'ni gezmeye gidelim. Hep birlikte taşıta bindiler. Yol boyunca şarkılar söyleyerek müzeye yolculuk yaptılar. Öğretmen müzeye geldiklerini ilk önce kuralları hatırlattı. Diğer arkadaşlarımızdan ayrılmayacağız. Kendi aramızda konuşmayacağız. Hiçbir eşyaya dokunmayacağız çocuklar, tamam mı? Çocuklar hep birazdan "Tamam öğretmenim" diyerek cevap verdi. Hep birlikte biletlerini kontrol ettirerek içeri girdiler. Pelin öğretmen çocuklara seslendi. Çocuklar, birazdan çok eski zamanlarda yaşayan ve nesli tükenen hayvanların maketlerini ve fotoğraflarını göreceğiz. Çocuklar merakla ne göreceklerini hayal ediyorlardı. Biraz ilerledikten sonra gördükleri bir hayvan maketi çocukları çok şaşırttı. Çocuklardan 5 kat uzun boyu olan bu maket bir mamuta aitti. Pelin öğretmen, "Çocuklar, mamutların boyu 4,5 metreymiş ve tüylü hayvanlarmış. Çok eski zamanlarda yaşamışlar ve yok olmuşlar. Çocuklar, mamuta benzeyen bir hayvan var, hangisi olabilir?" diye sordu. Efe, "File benziyor öğretmenim" diye cevap verdi. Biraz daha ileride nesli tükenmiş olan bir tür gergedan maketi vardı. Biraz daha ileride balinaların büyük büyük dede ve nineleri olan Dorudondan dinozor ailesi vardı. Bunlar denizde yaşardı. Çocuklar gördükleri bu hayvan maketlerinden çok etkileniyor ve hemen bir diğerini görmek istiyordu. Az ileride gördükleri kılıç dişi kaplan maketi çok ilgilerini çekti. Çocuklar öğretmenlerine bir sürü sorular sordular. Müzede en çok merak ettikleri hayvan dinozorlardı. Nazlı, "Öğretmenim, dinozorları ne zaman göreceğiz?" diye sordu. Öğretmenleri, "Sabırlı olun çocuklar, birazdan göreceğiz" dedi. Hep birlikte ilerlediler. Gördükleri maket karşısında şaşırıp kaldılar. Çok büyük bir maketti. Bu bir dinozor maketiydi. Çocuklar uzun süre etrafında gezinerek maketi incelediler. İçlerinden birisi, "İsmi neymiş?" diye sordu. Öğretmenleri, "İsmi Tyrannosaurus çocuklar" dedi.
Bazı çocuklar bu ismi söylerken zorlandılar. "Öğretmenim, kısaca Dino desek olur mu?" diye sordular. Öğretmenleri, "Olur çocuklar," dedi. Hep birlikte sessizce gülüştüler. Okula döndüklerinde müzede gördükleri hayvanların resimlerini çizdiler. Her bir çocuk başka bir hayvan resmi çizdi. Sınıf panoları rengarenk oldu. Çok uzun zaman önce çok uzaklarda bir bebek dünyaya geldi. İsmini Alexander Graham Bell koydular. Graham'ın annesinin kulakları duymuyordu. Doğuştan işitme engelliydi. Konuşmayı da öğrenememişti. Babası annesinin bu durumuna çok üzülüyor, bu sorunu ortadan kaldırmak için gece gündüz bir alet geliştirmeye çalışıyordu. Graham babası çok yaşlandığı için artık babasının çalışmalarına kendisi devam etmeye başladı. Tek amacı işitme engellilere sesleri duyuracak bir alet geliştirmek ve onlara konuşmayı öğretmekti. Bir okulda işitme engellilere konuşmayı öğretmeye çalıştı. İşitme engelliler için bir okul kurdu. Graham Bell'in ismini uzak ülkelerdeki insanlar da duydu. Onu ders vermesi için üniversiteye çağırdılar. Üniversitede eline bir kitap geçti. Bu kitapta müzik sesinin bir tel aracılığıyla başka bir yere aktarabileceğini öğrendi. Bu bilgilerle işitme engelliler için duymalarını sağlayacak aletler yapmaya çalıştı. Thomas Watson isimli arkadaşı elektrik mühendisiydi. O da Graham Bell'e yardım etti. Günler sonra çalışmalar ilerledi. Bir gün Bell ve Thomas atölyede bir odadan diğerine bir tel çektiler. Bell odasında çalışırken telefonu çalıştırmak için kullandığı bataryadan pantolonuna kadar asit döküldü. Diğer odadaki arkadaşı Thomas Watson'a seslendi. "Bay Watson, buraya gelin, sizi görmek istiyorum." Thomas Watson Bell'in sesini tellerden duydu. Bell 10 Mart 1876 günü farkında olmadan ilk telefon görüşmesini yaptı. Graham Bell çalışmaları sonunda telefonu icat etmişti. Telefon sayesinde çok uzaklardaki insanların birbirlerini duymalarını sağladı. Bu icadı için herkes onu onurlandırdı ve ona teşekkür etti.